Merhaba çocuklar. Şimdi Pamir ile Balamir'in oyuncaklarını sakladım. Ve onları çağıracağım. Oyuncaklar bakalım bulabilecekler mi? Pamir! Balamir! Gelin anneciklerim. Bu ne buldun? Ne buldun? Aa, motor, kırmızı motoru buldun. Evet. Ne buldun? Ne buldun? Aa, kırmızı arabayı buldun. Başka anneciğim? Başka?
Para buldu.
Aa, fili bulduk.
Ben de para
Balamir de arabayı, küçük arabayı bulmuş. Pamir hav havı buldu, aslanı buldu. Bekle. Balamir araba buldu, küçük arabayı. Gergedanı buldu Pamir. Annem bakayım bakayım. Aa, polis arabası. Küçük polis arabasını bulduk. Evet. Başka? Aa, elmalı arabayı bulduk. Tamam, sen de bak, sen de bak. Hadi bul anneciğim, sen de bul. Bak bakalım, ba- nereye bakmadınız başka? Pamir, ne buldun? Balık, balık mı buldun? Aa, sanki gördüm ucunu. Sıcak sıcak, evet. Buldun. Evet. Bakalım başka nerelere bakmadık? Aa, bakayım bakayım. Aa, balığı da bulduk. Aferin sana. Başka? Başka? Bakayım bakayım bakayım. Bakayım ne buldun ya, göremedim. Aa, orada yokmuş. Aa, turuncu yarış arabasını bulduk. Başka?
Biliyorum.
Başka? Tamam, oraya baktın anneciğim, tamam. Başka orada ne var? Orada da yok. Başka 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 başka. Başka? Pamir nerelere bakmadın? Nerelere bakmadın Pamir? Pamir nerelere bakmadı? Pamir. Pamir. Evet Pamir. Aa, sarı araba buradaymış. Hot Wheels. Küçük Hot Wheels buradaymış. Var mı annem orada? Aa, bir tane daha bulduk. Aa, iki tane bulduk. İki tane. Açık mavi, koyu mavi bulduk. Evet. Harikasınız ya. Çok iyi buluyorsunuz. Şimdi bir tane bir şey kaldı bulmadığımız. Nereye bakmadın Pamir?
Anne sen söyle.
Pamir nereye bakmadın? Pamir nereye bakmadın? Sıcak, sıcak, sıcak. Pamir sıcak. Sıcak Pamir. Sıcak. Sıcak Pamir. Sıcak. Aa, köpeğin mama kabını bulduk. Çadırın içindeymiş. Hadi onu köpeğe verelim. Köpek mamasını yesin. Hadi getirin onları buraya. Hadi bulduklarımızı buraya televizyonun önüne koyalım. Evet, köpeğin mamasını ben yedireyim. Şöyle. Hı, o mamasını yesin. Böyle yapalım. Evet, gergedanı getirdik. Motoru getirdik. Balami sen ne getirdin? Wow, aslanı getirdi Pamir. Başka polis arabasını getirdi. Aa, turuncu yarış arabasını getirdi Balamir. Pa- Pamir fili getirdi. Fili. Yarış arabaları Balamir'de, ay Pamir'de. Balamir ne getiriyor? Oo, kırmızı arabayı getiriyor. Bir de elmalı arabayı getiriyor. Pamir sen ne getiriyorsun? Balık getiriyorsun. Balık. Evet, balıklarımızı getiriyorsun. Evet oğlum. Aferin benim oğluma ya. Çok güzel. Harika. Ha, balıkları sen mi bulacaksın? Tamam, sen bul hadi. Bir de sen getir onları. Balamir saklayacak. Aa, buldu Balamir. Balıkları buldu. Evet, açık mavi, koyu mavi. Balamir hangisi açık mavi? O koyu mavi. Bilemedin. O açık mavi. Evet, o açık mavi. Aferin. Brum. Pamir arabayı uçuruyor. Evet. Evet oğlum. Evet, o mavi. Aferin, bak bu sefer bildin. Harika. Şimdi bulduğumuz oyuncaklarla oyun kurmak ister misiniz? Hadi oyun kurun.
Oyuncak aldım nedense.
Evet.
Köpeğimi de alalım, mamasını da alalım.
Sırayla tek tek alalım. Köpek mamasını yesin. Bırakalım köpeği. Köpek mamasını yesin. Acıkmış oğlum o. Acıkmış aşkım.
Ben
Şöyle Evet. A- alırsan aç kalır. Alırsan aç kalır. Kalsın mı? Döktün mü yemeğini? Neden? Neden döktün Balamir yemeğini? Neden döktün oğlum? Hı. Abi oyuncaklardan oyun kuruyor. Hadi bakalım sıralayın oyuncaklarınızı. Dizin yere. Evet, evet. Mamasını yediriyorsun köpeğe. Balamir köpeğe kıyamadı ve onun mamasını verdi önüne. Köpek sana küsmüş mü ne? Yemiyor sanki. <laughs> Ye. Yesin mi oğlum?
Yemiyor da.
Ye de.
Ye.
Yoksa elma yer senin yemeğinde. Elma yer.
Yiyor.
Gergedan yesin onun yemeğini. Gergedan yesin mi? Gergedan. Pamir sen de fili, şeye getir, fili getir, fil yesin. Bak gergedan yiyor. Fil de yiyor. Fil de yiyor. Evet.
Oğlum büyüdü be.
Aslan nerede? Aslan, aslanı getirin, aslan da yesin. Karnını doyursun.
Tabii ki de burada.
Evet. Pamir, aslan da yesin yemeğini. Ay Balamir yemek yediriyor. <laughs> Balamir hangisine yemek yediriyorsun göremiyorum. Ha köpeğe yediriyorsun. <laughs> Tamam. Tamam. Ha sen ağzını içine ıı, sokuyorsun ki yardımcı oluyorsun yemesi için. Evet, tamam. Pamir sen de yedir, aslana yedir sen de anneciğim. Hı. Hav hav yiyecekmiş şimdi. Biraz da hav hav yesin. Evet. Aslan sonra aslan yiyecek. Sırayla. Doydu mu karnı? Aslan yiyebilir mi şimdi? Aslan da yesin. İkisi beraber. Hmm. Çok acıkmış bunlar ya. Nom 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 nom. Nom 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 nom. <laughs> Ne oldu?
Ağlıyor.
Ağlıyor mu aslan? Mama mı istiyor? Hmm, tamam. Biraz da aslana mama yedir o zaman. Ağlamasın.
Kedi mama.
Hı-hı. Evet.
Evet evet.
Doydular mı? <laughs> Hadi biraz da file yedir Pamir. Nerede fil? Fil nereye gitmiş?
Fil burada.
Evet. Hadi birazcık da file yedir, sonra bay bay yapalım. Hadi bay bay yapalım. Bay bay. Balamir bay bay yapmak ister misin?
Bye bye.